Alışveriş yaptığımız bir yer hatırlatıyor.
Bin bir çeşit araba. Kıbrıs'ta zaten başka bir hevesim yok şu anda başka.
Bin bir çeşit.
Bin bir gece masalları olabilir.
Bin bir gece masallarını hatırlatıyor. Lefkoşa'da bin bir çeşit mağazası vardı. O aklıma geliyor.
Bin bir olay.
Son çıkan koronavirüs vaka sayısı. Bin bir tane olaylar, bin bir çeşit konular, gerek siyasi, gerek sağlık, gerek e, ekonomik. Bin bir tane sorunun peşindeyiz.
Aklıma çok şey geliyor. Özellikle vaka sayıları geliyor. Yani masallar geliyor, mağaza isimleri geliyor, her şey geliyor.
Bin bir gece masalları gibi öyle bir şey geliyor. Başka pek bir şey çağrıştırmıyor.
Bin bir çeşit mağazası. Başka şu anda bir şey gelmez aklıma.
Bin bir derdim var benim.